Doğuranı yoktur. Doğuran olmayınca yaşı yoktur. Lem yelit ve lem yulet. Onun için Allah'ın yaşı yoktur. Anladık. Çok kıymetlisiniz. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Var mı sorusu olan? Evet abi.
Bu grafik dikkatimi çekti benim abi. Ene, insanın ene yönü ağır basarsa o zaman e, cevher ruha kapsar kapsar değil mi?
Hakim olur.
O zaman şekilde değişir.
Kapsar. Yani yok, şekil şu. Şöyle olur. Bir bardak buz. Zahirde buz gözüküyor ama buza hükmeden sudur. Çünkü buz suyun sıfatıdır. Suya, şey buza su hükmeder. Tamam mı? Suya da H iki O, hidrojen oksijen hükmeder. Enerji hükmeder, esir. Ne kadar arka taraf aktif olursa zahirde gözükmez ama değiştirir. Yani ağacın dalıyla budayla uğraşma. Çekirdeğin genetiğini değiştir. Ene değişirse her şeyin değişiyor. Her şey hükmediyor. Her şey. Mesela adam radyoda bir konuşuyor, radyo istasyonunda bütün dünyaya. Uzaktan kumandalı uçak uçuruyor. Çocuklar arabayı sürüyor uzaktan kumandalı. Biz de o kadar latifleşirsek karşıya da hükmediyoruz. Yani demiyor musun ona adam beni etkiledi ya. Veya ya en gerek yılanı gibi soktu bana ya, ne biçim göz var adam falan. Diyoruz ya. Yani insan o kadar acayip donanıma sahip ki on sekiz bin alemle yetinmemiş. Muhyiddin Arabi'ye demişler ki insan nedir? Muhyiddin Arabi demiş ki bu on sekiz bin alemi kastederek bütün alem insandadır ama o insan alemde değildir. Hazreti Ali'nin bir sözü var radıyallahu anh, İşaret-i İcaz'da geçiyor. Sen kendini basit ve kıymetsiz zannetme. Bütün alem sende dürülmüştür. Sıkılmıştır. Peki. Vahir davahum.